Nasıl oldu saçlarım?
Çok güzel oldu.
Değil mi?
Güle güle kullan.
Arkadaşlar boyanın sonucu gerçekten mükemmel oldu. Şöyle yakından göstereyim.
Ama işte akşam olduğu için
Akşam olduğu için belki e, şey çıkmaz ama inan kuaförlere gidiyorum ya İstanbul'da.
gündüz daha farklı.
Çok daha güzelini Ümran kuaför yaptı. Ümran kuaför.
Bak sen.
Evet. Kombinim nasıl bu arada? Şöyle göstereyim.
Dolabıma
Anlat anlat. Heh.
dolabıma <laughs> neyse söyleyeyim mi?
Valla söyle sana, ben utanmıyorum ki. Sen söyleyebilirsin.
Dolaba dolaba bakıyor.
Valla duştan çıktım arkadaşlar.
Bu bluzu buluyor.
Yanıma fazla kıyafet getirmediğim için Ümraniye telefonu bızıklıyor. Gittim dolaba. Ne var ne yok baktım. Şunu beğendim. Bu kaza.
Evet.
Bir de üşümüştüm, tamam mı? Acayip yüzde yüz yün yani. Yün o kadar güzel ki. Giydim bunu.
Evet.
Annem dedi nasıl olmuş dedim. Çok güzel olmuşsun, harika ama dedi, bu dedi benim değil mi dedi.
Ama dedim.
Yo dedim benim dedi. Kız dedi bu benim olması gerek. Hiç giymemiş hiç.
Aynen öyle.
Almış koymuş oraya.
Çünkü yakıştı.
Ondan sonra tamam dedim, e, senin olabilir ama dedim bunu ben giydiysem bu benim oldu artık dedim. Benim, benim üstüme giydiğim şey benim oldu dedim.
Zaten senin o.
Evet.
O senin oldu. Böyle üzerine çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Hiç giymedim biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Hiç giymedim.
Giymemişsin zaten belli.
Hiç giymedim onu. Alıyorum atıyorum.
Bana bir de diyor ki sen onu diyor nereden buldun diyor. <laughs> Dolabını bir açtım arkadaşlar, giyilmemiş bir sürü kıyafet.
Bir kız, evet, alıyorum atıyorum yani.
Bir sürü. Alıyorsun atıyorsun, alıyorsun atıyorsun.
Ve de giymiyorum yani.
Vallahi sen alıyorsun atıyorsun. Bunu çok beğendim. Bunu var ya şey yapamam yani, mağaza mağaza dolaşsam bunu bulamazdım.
Güle güle iyi günlerde kullan.
Tam benim tarzım. Ben yeni çıkan kazakları sevmiyorum. Böyle şeyli oluyor yani.
Onu var ya, kaç yıl oldu vallahi, bayağı oldu onu alalı.
Şey oluyor ya böyle, ne diyorlar ona? Crop mu diyorlar? Onu sevmiyorum ben.
Hı hı.
Kazaklar şimdi hep öyle. Bunu buraya koyayım.
Evet.
Pantolon bana ait. Zayıflamış mıyım arkadaşlar? Bir şey söyleyin.
O biraz daha seni şey gösterir sanki, kilolu.
Şişman mı gösterdi?
Aslında öyle değilsin.
Ya.
Belki öyle görmüş olabilirler yani. İşte, tamam.
Göbek çok mu?
Yok, göbek yok. Hiçbir şey yok. Yeminle yok.
Ya son bir haftada hani zayıfladığımı düşünüyorum Ümran anne. Yemelerime biraz dikkat ettim.
Zayıfladın. Yemiyorsun çünkü. Yemiyorsun.
Şunları düzelttim de.
Ha diyorsa oralarda.
Evet, canlı yayın yapacağız ya.
Evet.
Çiçeğimiz de güzel dursun. Bu çiçek buraya zaten süper oluyor.
Hı hı.
Camı azıcık açalım mı?
Aç istersen.
Biraz havalansın.
Şöyle hafif kalsın.
Hı hı.
Birazdan kapatırız. Zaten bu odan senin tertemiz. Girdiğimiz yok ki.
Temizledik gittiydik. Ama işte
Şunları al istersen. Bunu herhalde geçen sefer geldiğinde ben başıma bağlamıştım.
evet.
Değil mi? <laughs> Yani her yerde sana bir hatıra bırakıyorum.
Kalmış. Kalmış orada evet.
Evet, çünkü bunu biz ne için kullanmıştık? Bir şey için.
Bel oynamak için.
Ha, oynamak için değil mi?
Evet.
Şıkır. Ranga, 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 ranga.
Canım ya.
Sensin benim canım.
Bir tanem benim.
Al bunları yerine götür aşkım.
Sen getir.
Al. Şimdi gider ütü masasının üstüne koyarsın.
Aynen öyle.
<laughs> Kayseri'deyiz, çok mutluyuz. Ee, okullar bir hafta tatilde biliyorsunuz, geldik buraya. Burada da işlerimiz vardı. Hem işlerimizi hallediyoruz hem eğlencemize bakıyoruz. Hem iki arada bir derede saçlarıma, işte saçlarımı boyatıyorum. Ama çok beğendim. Şeyler vardı, e, kaynaklardan bahsetmiştim size arkadaşlar. Kaynakları bile boyadı. Yani şu an gece olduğu halde ben rengini çok beğendim. Hani gündüz ışıkta daha çok belli olacak ama gerçekten çok beğendim. Neredesin kız?
Geliyorum.
Gel. Bir kahve suyu koy. Ana kız karşılıklı bir kahve içelim.
Koydum.
Koydun mu?
Evet.
Bir kahve içelim ana kız. Yemek yedik. Ümran annem bir yemek yapmış arkadaşlar. Kuru fasulye yapmış ama kuru fasulye değil. Yani e, şöyle dünya kadar et koymuş, kuru fasulye içinde sayılacak kadar. Ben kuru fasulyeyi çok seviyorum ya, o yüzden. Bir de pirinç pilavı yapmış canım benim ya.
Kız o kadar da değil be.
Ümran annem pirinç pilavı hiç yemez, benim için yapmış.
Yiyemiyorum şeker olduğu için.
Evet. Ve çok şaşırdım. Senin pilav yapmana, pirinç pilavı yapmana.
Deniz, biraz daha Deniz. Yapın.
Normalde sen pirinç pilavı yemezsin hiç.
Tamam. Vallahi senin için yaptım ve de yedim yani.
Evet ama yemeğin kuru fasulyen harikaydı. Zaten her şey mükemmel.
Ben canlı büyük, vallahi böyle çıkacağım.
Polarla mı çıkacaksın canlıya?
Evet.
<laughs>
Yeminle böyle çıkacağım.
Tamam canım, oturursun.
Ben rahatım. Ama beğenen beğenmiş, alan
Kötü değil ki, üstün, üstün kötü değil ki.
satmış mı derler, ne derler.
Ne derler?
Alan almış, satan satmış ya.
Aman boş ver, her seferinde düzgün mü giyineceğiz?
Aynen.
Canım benim. <laughs>
Tamam artık tamam. Yetmez mi bu kadar?
Yetmez. Ben her şeyin fazlasını isterim.
Yeter yeter. <laughs> Yeter.
Yetmez. Yetmez.
Yeter.
Saat kaç? Dokuz buçuk olmuş. Ben sizleri öpüyorum arkadaşlar.
Stop'un.
Bir boya macerasının daha sonuna geldik. Ee, Ünlü annem e, işini çok güzel, çok titiz yapıyor ama ben onu biraz kızdırdım. Ama gene de süper bir iş çıkardı yani. Kendini dediği kadar varmış.
Ya.
<laughs> Dediği kadar varmış. Bugün boya alırken bile hani ben bir şey sorduğum zaman şöyle bir yan yan bakıyor bana. Sen kime, sen kiminle aşk atıyorsun diyor bana. Senin karşında diyor koskoca kuaför var diyor.
Yani.
Ve onun dediği boyadan aldık. Hani ben kendim boyasaydım ne boyayı almayı becerirdim, ne boyamayı becerirdim. Gerçekten öyle. Süper. Helal sana. Canım benim.
Vay be.
Vay be!
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Güle güle. Selam söyle gittiğin yere.
Hadi bye.
Hadi bay bay.
Bye.
Ben sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.
Alıyor musun? Bu halılar kim için serilmiş acaba?
Sen benim için sermişsin arkadaşlar.
Evet. Kırmızı halılar serdim ben.
Kırmızı halı sermiş Ünal annem.
Ya.
Benim buraya geleceğimi öğrenince. Memnun oldum mu? Tabii ki de memnun oldum. İlgiyi, alakayı çok severim.
Aynen. Bu da elimde kalmış.
Bak güllere.
Bunlar kışlık gül herhalde ya.
Şu sen ol.
O niye ben oluyorum? Hayır bak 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 gel gel. İkimiz.
Ha.
Çift görüyor musun?
Evet.
Yan yana. O dökülmüş, o ne yapacağım ben?
Bu da ben olayım.
Bunu ben yapıyorum. Hani nerede döküldü al.
Bu, bu.
Oo. <laughs> Bu da sen ol o zaman bak. Yok.
O daha büyüyor.
O büyüyor.
Gel bahçeni dolaşalım. Üzümler kurumuş.
Üzüm mü kalır?
Ay yapraklar kurumuş baksana. Hani burada şey vardı.
Ne vardı?
Bir şey vardı şu ağaçta. Neydi o? Tam olmamıştı. Erik miydi?
Armut muydu?
Yok.
Erik miydi? Bunlar yeni çıkıyor mu ki? Bak bak. Havalar güzel gidiyor ya.
Hani şey olmamıştı. Neydi ya? Erikti erik.
Erik miydi bu?
Evet. Erik dalı gevrekti.
O sonradan olmuştur o.
Bak ne güzel gül. Kışın bile gül.
Onlar kışlık gül herhalde ya.
Yaz kış aç açıyordu.
Kışın açıyor belki de.
Yedi veren olabilir.
Aa,
Nereye gitti?
yuva var, kuş yuvası.
Hadi be.
Evet.
Kuş yuvası mı?
Hı hı.
Çikidam'la az dolaşmadık buralarda. Yavrum özledim ya.
Hindiba, kara hindiba. Kayısı kaldı mı?
Oradan kayısı topladık bak. Oradan.
Şuydu değil mi şu ağaç?
Yavrum Çikidam'ı nasıl gezdiriyorduk burada ya?
Kayısı ağacı aynı kelaynağa benzemiş. Yaprakları dökülmüş.
Az kayısı toplamadık biliyor musun?
Bu küçücük ağaçtan mı korktun sen beni düşecek diye? Dalları ne kadar inceymiş.
E dökülmüş.
Beni nasıl tarttı o?
Bu da sapsarı olmuş.
Dallar ne kadar ince diyorum. Nasıl tarttı beni o?
Hı?
Kayısı ağacının dalları ne kadar inceymiş diyorum. Beni nasıl tarttı diyorum.
Bir, bir, evet. Şuraya bir gelin tadına bakacağım.
Pırlanta mı?
Bak. O ateş. Ateş kızılı. Çok güzel oldu arkadaşlar rengi.
Beğendin mi?
Ben tutmam gibi.
Beni pek süzersin. Hayır.
Biraz, <laughs> biraz geriden git Deniz.
Şurada oturmuştuk.
Evet.
Çardakta. Ben hasta oluyorum ya.
Aman hasta olma. Aman.
Vallahi öksürüyorum.
Ben de öksürüyorum.
Keyfim yok.
Benim de yok. Keyfi.
Yani ben hasta olunca sen de mi hasta oluyorsun?
Benim belim ağrıyor biliyorsun.
Hiçbir şey yok.
Niye inanmıyorsun sen bana?
Anneler hasta olmaz.
Olmaz mı?
Evet. O ses neydi?
Bilmem.
Susadım da.
Niye su almadık biz?
Alırız.
Alırız yolda. Biraz daha hızlı.
Ne güzel şey yerlerde büyüyor.
Bu acaba yaprak böyle mi ki? Herhalde böyle.
Evet. Bunun cinsi başka.
Benim yaprağa benziyor mu bu?
Aa.
Alakası yok.
Yok.
Aha burada sivilce çıkmış.
Nazar olmuştur.
Vallahi bak.
Nazar olmuştur. Üşüdüm ya. Montu çıkardım.
Bak oraya Üşüdün mü?
Hı hı.
Gayet güzel hava.
Ben üşüdüm.
Hmm.
Keşke montu çıkartmasaydım.
Biz şimdi ıspanak almaya nereye gidelim? Bilmiyorum ben.
Baksana şu kırmızı yaprakları dedim ben sana. Dün Migros'a giderken her yer kıpkırmızı yapraktı. Bunlardan. Bir sürü.
Şu.
Evet.
Ne ki bu?
Sarmaşık gibi bak.
Ha oralar da aynı.
Evet. Buradan başlıyor böyle gidiyor. Ama ne kadar güzel bir şey.
Değişik değişik çiçekler, böcekler.
Buraları kışın da görmek varmış.
Arkaya dikkat.
Bana bakıyor. Biz burada oturmuş muyduk seninle?
Bence evet, burada oturmuştum.
Kahve içmiştik, evet. Sen sen surprise içmiştin.
Oraya No, sen. Kameraya bak Deniz. Bak bunlar da güzel.
Evet işte kıpkırmızı. Ne ki bunlar? Deniz çeksen şu görüntüyü. Sarmaşık herhalde.
Allah bak bu üzümler gibi, üzüm gibi baksana.
Değil, uzun değil ama.
Ne bu?
Bak kuaför buraya yakınmış sana.
Çiçek. İşte buraydı.
Ne?
Kavga ettiğim. Kesemedi ya.
Aa.
Aynen. Bırak. Elimden alıp benim kesesim geldi.
Bir defa mı gelmiştin?
Hı hı. Şu arada bir kuaför vardı da. Gitti. Bak burada kahve.
Soğukmuş ya.
Görüyor musun? Biz buraya mı geldik, buraya mı?
Buraya geldik biz.
Üşüdün mü?
Üşüdüm. Ne ikinci el mi? Servis mi?
Yapı market. Dikkat.
Bayıldım şu yapraklara ya. Kırmızı.
Yazın bence böyle olmuyordur bu.
Aa. Yoktu çünkü yazın.
Hı hı.
Baksana ne kadar güzel hem de.
Herhalde burada bir yerde olacak. Bazı yetmiş numara. Şunu ver bari ya.
Burası da var.
Yemez mi? Niye? Ben biber yedim. Biraz daha alayım. Alttakiler hiç iyi değil.
Ama kaç tane alacağım ben daha?
Ispanaklı gözleme yapacağız. Bütün siteyi dağıtacağız. Şuraya bak. Biber alayım mı? İstemiyorum. Hı? Yok. Domates.